Ömer. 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 Ömer neredeydi?
Zehra dur dur. Ne yapıyorsun? Sakin ol.
Ömer. Ben bir kabus gördüm. Çok korkunçtu. Sen kaybolmuştun.
Tamam tamam sakin ol. Kabus. Sadece kabus gördüm. Gel. Gel şuraya otur. Tamam. Dur.
Ömer. Ömer. Çok korkunçtu. Ben senin peşinden gittim. Ama bir türlü yetişemedim sana. Herkes benim sesimi duyuyordu. Bir tek sen duymadın. Herkes bana dönüp baktı. Bir tek sen dönüp bakmadın. Ondan sonra öyle kalabalıkta bir anda yok oldun.
Tamam. Tamam. Geçti. Hepsi kabustu. Geçti. Bak. Beni iyi dinle şimdi. Ben ne olursa olsun seni asla bırakmam. Ben seni asla terk etmem Zehra.
Zehra, ben sağır da olsam inan seni duyabilirim. Kör de olsam seni görebilirim. Benim ellerim de olmasa ben sana dokunabilirim. Zehra, benim dilim de olmasa ben seninle konuşabilirim. Benim seni sevmem için bunların hiçbirine ihtiyacım yok.
Seni çok seviyorum. Çok seviyorum.
Ama gözyaşlarını silebilmem için peçeteye ihtiyacım var. Tamam. Geçti. Hepsi bir kabustu. Nasıl? Daha iyisin değil mi?
Sen kahvaltı mı hazırlamıştın bana?
Evet.
Buraya bir kuş konmuş. Bu tutmuş, bu yakalamış, bu pişirmiş, bu da yemiş. Bunlar da dışarıdan gelmişler. Hani bize, hani bize demişler. Onlar demişler ki bir tane kara kedi geldi. Kuşun yanına sokuldu, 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 sonra onu yedi.
Günaydın herkese.
Günaydın Defneciğim, hoş geldin.
Hoş bulduk canım. Sen burada kaldın herhalde.
Evet, öyle oldu. Yoğun istek üzerine.
Ayşe'cim sen nasılsın? Bildiğin gibi işte. Toparlanıyoruz.
Canan abla ne oldu sana?
Yok bir şey Pıtırcık. Ben şimdi bir arkadaşımı arayacağım. Oyunumuza geldiğimizde devam ederiz, olur mu?
Tamam ama çabuk gel.
Ay hemen geleceğim.
Asya sen gelsene şöyle yanıma. Öpeyim biraz seni. Hadi anneciğim gelsene. Bir de buradan. Oh mis.
Ayıp ettim kıza ya. Benimle göz göze gelmek bile istemiyor öyle söyledim diye.
Ben bir kahve alacağım, ister misin?
Yok, teşekkür ederim. Kim arıyor acaba? Sana ne Koray? Sana ne ya? Kim arıyorsa arıyor işte.
Alo İpek. Ya canım kusura bakma, mesai saatinde arıyorum ama dün gece çok geç olmuştu, arayamamıştım. Müsait misin?
Müsaitim Canan. Bir sorun yok değil mi?
Yok yok bir şey yok da ben bir şey sormak istiyorum sana. Bu dün akşamki şirket organizasyonunda kimler davet edilmişti?
Ay hiçbir fikrim yok. Ama Selin bilir. Hah, Selin geldi. Bir saniye Canan. Selin, dün şirketin bir organizasyonu varmış. Kimler çağrıldı, senin haberin var mı?
Hiç kimse. Çünkü öyle bir organizasyon olmadı.
Emin misin?
Evet. Çünkü olsaydı ben bilirdim.
Canan, orada mısın?
Buradayım buradayım, dinliyorum.
Ha, Selin öyle bir organizasyon yokmuş diyor.
Ha, yokmuş yani. Anladım canım, tamam. Sağ ol, görüşürüz.
Görüşürüz.
Biliyordum ben. Bu kızda bir şey var diyorum işte. Bakalım buna ne diyeceksin Zehra Hanım?